Bodrum'da fırtına ile sürüklenerek işletmelere çarpan yüzer disko katamaranı kurtarma çalışması başlatıldı. İlçede pazar günü gün boyunca etkisini sürdüren kuvvetli rüzgar ve fırtınanın etkisiyle dünyaca ünlü yüzer disko katamaran sürüklenerek işletmelere yaklaştı. Akşam saatlerinde tonozdan ayrılan yüzer disko, Kumbahçe'de faaliyet gösteren Mado'ya ve yanındaki bir işletmeye çarptı. Çarpmanın etkisiyle Mado'nun tentesi yıkıldı, iskelesi zarar gördü. Yan işletmenin de deniz kenarındaki korkuluğu ve rıhtımı zarar gördü. İhbarın ardından Bodrum Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı ve Bodrum Liman Başkanlığı ekipleri olay yerine geldi. Yaşanan kazada yaralanan olmadığı bildirildi. Katamaran için sabah saatlerinde kurtarma çalışması başlatıldı. Su alıp karaya oturan teknedeki su 3 adet pompa yardımıyla tahliye ediliyor. Suyun tahliyesi sonrası tekne oturduğu yerden kurtarılacak. Mado'nun işletmecilerinden Hacer Soysal, basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Yani dünkü fırtına da muhtemelen tonozlar kopunca rüzgarın da etkisiyle geliyor. Motorlar da çalışmayınca buraya girdi işte. Hasar büyük. Karşı tarafta da aynı şekilde. Çarpmanın etkisiyle tenteler, iskelemiz hasar gördü. Ön tente yıkıldı zaten gördüğünüz gibi. İskelede de büyük hasar var.